Evet, şu an sesimi QCY'nin T10 modelinin mikrofonlarından duyuyorsunuz. Bu kaydı nasıl yaptım merak ediyorsanız eğer yukarıdaki i'ye basarak ilk videonun giriş kısmında nasıl aldığımı anlatıyorum. Açık alanda yürüyüş yaptığınız zaman QCY'nin T10 modelinin mikrofonlarından sesiniz karşı tarafa bu şekilde gidecek. Evet, şu an sesimi aynı mekanda Apple'ın AirPods modelinin mikrofonundan duyuyorsunuz. Ses konusunda bir gelişme oldu mu? Mikrofon performansı olarak ne gibi farklar gördünüz? Lütfen fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtin. Şimdi eve doğru geçiş yapalım. Evet, şu an sesimi kapalı ve sessiz bir mekanda QCY'nin T10 modelinin mikrofonundan duyuyorsunuz. Bir görüşme yaptığınız zaman sesiniz karşı tarafa bu şekilde gidecek. Şimdi kafeye gidemesek de buradaki Bluetooth hoparlörden bir kafe gürültüsü açıyorum. Evet, şu an yoğun bir şekilde bu yönden bana doğru bir kafe gürültüsü sesi geliyor. T10 modelinin gürültü engelleme teknolojisi ne kadar verimli çalışıyor? Sesimi size iyi bir şekilde aktarabiliyor mu? Yorumlar kısmında yorumlarınızı belirtin.
Merhaba, ben Enes. Bugün QCY'nin T10 modelinin detaylı bir incelemesini yapacağız. Mikrofon performansını dinlediniz. Ben de böyle iyi bir mikrofon performansı beklemiyordum açıkçası T10 modelinden. Her kulaklıkta da ikişer adet olmak üzere T10 modelinde 4 adet mikrofon yerleştirmiş QCY markası ve bu sefer mikrofon konusunda işi çözmüş diyebilirim. Hiç lafı dolandırmadan direkt T10 modelinin ses kalitesinden başlayalım incelemeye. Bu arada ben kulaklığı AliExpress üzerinden satın aldım. 20-25 gün civarında elime ulaştı. 16 TL'lik bir vergi ödedim. Satın alma linkini açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Şu an itibariyle Türkiye'de satılmıyor. Türkiye'de satılırsa eğer Türkiye satış linkini de açıklamalar kısmına eklerim. T10 modelinde çift denge armatürü olarak bir sürücü kullanılmış. Bu çift denge armatürünü biz KZ markasının S1 modelinde görmüştük. T10 modelinden oldukça temiz ve net bir ses duyuyorsunuz. Gür bir sesi var. Son ses seviyesi olarak T15 modelinin ayarında diyebilirim. Hatta ondan bile belki bir tık daha yukarıda. T10 modelinin tizleri oldukça detaylı, enstrüman ayrımı, ses detayı konusunda gayet başarılı bir model. Eleştireceğim bir noktası olarak bas performansı diyebilirim. İlk kulaklığı dinlediğinizde bas kısmının biraz az olduğunu hissedebiliyorsunuz. Equalizer ile bir miktar arttırılıyor ancak çok verimli olmuyor bas performansı. Kulaklık ses karakteristiği olarak KZ markasının S1 modeli ile S1D modelinin tam olarak arasında konumlandırılıyor. QCY'nin T5 modeliyle karşılaştıracak olursam da T5 modeline göre daha dinamik bir sesi var T10 modelinin. Bas performansı olarak da yine T5 modelinin biraz daha gerisinde kalıyor. T4 veya T9S modeliyle de bir karşılaştıracak olursam dikkatli dinlediğinizde ses kalitesi olarak daha berrak ve temiz bir ses duyuyorsunuz o modellere göre. Yine bas olarak onlardan bir tık geride kalıyor T10 modeli. Genel olarak ben diğer QCY modelleriyle de bir karşılaştırdığım zaman da onlara göre sahnesi daha geniş bir kulaklık. Yani enstrüman ayrımı detay olarak daha çok müzik duyuyorsunuz. Ancak dediğim gibi bas performansı olarak çoğu modelden bir tık daha geride kalıyor. Kulak silikonu da oldukça önemli bir nokta bu bası hissetme konusunda. Kulaklık orta boy silikonla gelmişti. Ben büyük boy silikona geçtiğim zaman da baslarında bir miktar yükselme hissettim. Yani eğer kulaklıkta bas şikayetiniz varsa tam olarak kulağınıza uyan bir silikon büyüklüğünü seçmenizi tavsiye ederim. T10 modelinin tizleri, özellikle de midleri Qualcomm 3020 çipini kullanan Tronsmart Spunky Halo T19 XR, Edifier X3 veya Blitzwolf FE8 ile yarışır. Hatta bazılarını geçer bile. T10 modelinde bir denge armatürü de kullanıldığı için kulaklığın ses profili tam olarak midlerde toplanmış. Yani mid performansı olarak oldukça başarılı buldum T10 modelini. Hatta bu denge armatürü bir miktar daha tiz kısmına torpil geçmiş diyebilirim baslara nazaran. T15 modeliyle de bir karşılaştıracak olursak yine tiz ve mid performansı olarak T15'ten daha iyi. Bas performansı olarak da T15'in gerisinde kalıyor T10 modeli. Ortalama bir kullanıcı, yani ben T10 modelini ilk olarak kulağıma taktığımda bunun basları biraz azmış dedim. Ama ses kalitesini beğendiğimi söyleyebilirim. Yani fiyatına göre iyiymiş dedim ses kalitesi olarak. Genellikle pop türü şarkılar dinliyorsanız ve derin bas sevdalısı iseniz bu kulaklık sizi mutlu etmez. Yüksek ses istiyorum ve sesin net olması, enstrümandaki ayrıntıları hissetmek istiyorum diyorsanız T10 modeli fiyatına göre yorum yaptığımda gayet başarılı bir ses performansı sunuyor. Gönül ister ki bu elimdeki 35 kulaklık ile T10 modelini birebir de hepsinde karşılaştırayım, ancak videonun süresi oldukça uzayacak. Derseniz şimdi masaya doğru geçelim ve T10 modelinin tasarımından devam edelim.
Kutuyu elimize aldığımızda malzeme kalitesi olarak da yine diğer QCY modellerinde oldukça benzer bir kalitede olduğunu söyleyebilirim. Boyut olarak gayet güzel olmuş. Kullanışlı bir su var. Şöyle kapağı kaldırdığımız zaman kapakta bir sensör bulunuyor ve kulaklıklar direkt bulunabilir moda geçiyorlar. Şu ön tarafında gördüğünüz gibi üçlü bir gösterge bulunuyor. En yukarıda olduğu zaman full dolu, mavide olduğu zaman orta, kırmızıda olduğu zaman da kutuyu şarj etmemiz anlamına geliyor. Yüzde değerleri belirtilmemiş. Şöyle alt tarafında bir adet Type-C şeklinde bir şarj girişini görüyorsunuz. Buradaki butondan ise kulaklığı resetleyebiliyoruz. Bu şekilde kapağı açıp 10 saniye boyunca arkadaki düğmeye basılı tuttuğumuzda gördüğünüz gibi kırmızı ışık yanıp sönüyor ve kulaklıklar resetleniyor. Kutu büyüklüğü olarak GT5 modeline oldukça benziyor. Şöyle gördüğünüz gibi GT5'in biraz daha küçültülmüş versiyonu gibi olmuş. T5 modeliyle de bir karşılaştıracak olursam T5'e göre daha küçük ve bence bu tarz uzun lamasını olan kulaklıkların kutuları daha kullanışlı oluyor açıkçası. Şöyle Edifier X3 modelinden de biraz daha büyük, gördüğünüz gibi benzer bir kutu tasarımı bulunuyor. Apple'ın AirPods Pro modeline oldukça anımsatıyor açıkçası. Şöyle kapağı kaldırdığımız zaman kulaklıkların yerleşim şekli oldukça AirPods Pro modelini anımsatıyor. Yani onlardan esinlenmişler gibi duruyor. Yine kulaklıklarda gördüğünüz gibi AirPods Pro modeline oldukça benziyorlar tasarım olarak. Biraz parlak şu şekilde. Kulaklıkların tam olarak şu alt bölümlerinde birer tane, şu bölümde de birer tane olmak üzere her kulaklıkta iki tane mikrofon bulunuyor. Yani toplamda 4 mikrofon bulunuyor. Şu iç kısımları Edifier NB2 modeline oldukça benziyor. Onun biraz daha küçültülmüş versiyonu gibi olmuş. Tam olarak kulak içerisine ergonomik bir şekilde oturmuyor. Diğer işte QCY T9S modeli veya Edifier X3 modelinde olduğu gibi. Hatta ben de ilk defa orta boy kulak silikonu olmadı ve büyük boyla değiştirdim bu T10 modelini test ederken. Genel olarak kulaklıkların malzeme kalitesi diğer QCY modelleriyle oldukça benzer. Tam olarak şu bölümde bir led bulunuyor. Bu led sadece kulaklık şarj olurken ve bağlantı durumunda yanıyor. T5 modeli
T10 modeli. Kulaklıklar bu şekilde kutu içerisinde oturuyorlar ve herhangi bir oynama söz konusu değil. Güzel bir şekilde mıknatısları yapışıyor. Bu şekilde kapağı kaldırdığım zaman direkt kulaklıklar telefonla eşleşiyor. Ben daha önce eşleştirdiğim için gördüğünüz gibi direkt T10 modeli olarak çıktı. T10 modelinin kısaca bir teknik özelliklerine bakacak olursak Bluetooth 5.0 kullanılıyor. AAC olarak bir ses kodek desteği mevcut. Suya karşı dayanıklılık olarak IPX5 sertifikası bulunuyor. Bu sayede yağmur sıçramalarına karşı ve tere karşı dayanıklı. Kutuda 600 mAh'lik bir kapasite bulunuyor. Kulaklıklara yaptığım son ses seviyesi testinde 3 saat 20 dakika boyunca son seste müzik çalabildiler. Bu süre bana biraz az gibi geldi ancak T10 modelinde 10 dakika boyunca kulaklıkları kutuya koyduğunuzda 1 saat boyunca kullanım imkanı sunabilecek kadar hızlı bir şarj desteği bulunuyor. Kutusu diğer modellere göre küçük olmasına rağmen 600 mAh'lik bir kapasiteyi bu kutuya sığdırmışlar ve kutuyla birlikte de kulaklıkları 21 saat boyunca kullanabiliyoruz. Yine firma tam olarak ismini vermese de bir gürültü engelleme teknolojisi T10 modelinde bulunuyor. T10 modelinin kontrollerini istediğiniz gibi uygulaması üzerinden özelleştirebiliyorsunuz. Ses arttırıp azaltma, önceki şarkı, sonraki şarkı gibi bütün kontrol imkanları bu kulaklık üzerinde mevcut ve en ufak dokunduğunuz zaman kulaklık bunu algılıyor. Dokunma açısından T10 modelinden herhangi bir şekilde bir problemle karşılaşmadım. T10 modelinin tam olarak şu kulak içleri ergonomik olarak yapılmadığı için hani kulağınıza böyle çok sağlam oturan bir kulaklık değil. Yani cuk diye oturmuyor ancak doğru kulak silikonunu takarsanız eğer bana en büyükler oldu. Yani herhangi bir şekilde kulağımda bir oynama gibi bir sorunla karşılaşmadım. Şimdi kulaklık kulağımdayken son seste müzik dinleyeceğim diyeceğim ama bu kulaklığın da sesi son çok yüksek. Ben size bir son seste dinleyeyim, bir de %70 seviyesinde olarak test edelim. Evet, şu an son seste. Evet, şu an %70'e getirdim dinlediğim seviye. Evet, gördüğünüz gibi kulaklık dışarıya bu kadar ses veriyor. Bir kafadan düşme testimizi yapalım. Evet, gördüğünüz gibi kulaklık kulağımda düşmedi. Çok hafif bir esneme oldu ancak herhangi bir şekilde bir kulağımdan çıkma gibi bir problemle karşılaşmadım. Bu arada ek bir bilgi olarak bu soru da soruluyordu. Bu tam kablosuz kulaklıklarda bu şekilde bereyle rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Dokunmatiklerinde herhangi bir problem olmuyor. Konuşma yapmak istediğiniz zaman şöyle hafif kaldırırsınız ve konuşmanız bittiği zaman da tekrar bu şekilde kapatabilirsiniz. Bu arada kulaklığın şu an itibariyle yeşil ve pembe rengi var. Kutu üzerinde beyaz ve siyah olarak iki rengi daha gözüküyor. Ancak şu an satışta sadece yeşil ve pembe rengi var. T10 modelinde herhangi bir dip gürültüsü bulunmuyor. Yani kulaklıkların müzik çalmıyorken bir 5-10 saniye diye ses yapıp sonra o kesilme problemiyle T10 modelinde ben karşılaşmadım. Kulaklıkları ister sağını ister solunu ayrı ayrı olarak kullanabiliyorsunuz. Bir oda yana gittiğimde yine herhangi bir şekilde seste kesilme olmadı. İki oda yana gittiğimde seste kesilmeler olmuştu. Arka cebime, ön cebime koydum. Çantanın dibine koyduğumda da T10 modelinden herhangi bir şekilde sesin gidip gelmesi gibi bir problemle de karşılaşmadım.
Şu an sesimi kulaklığın mikrofonu üzerinden duyuyorsunuz. Görüntüyle ses arasında bir senkron problemi var mı? Yorumlar kısmında belirtin. Evet, gecikme performansını gördüğünüz. Günlük kullanımda dudak ile görüntü arasında herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız T10 modeliyle. Ancak PUBG gibi oyunlarda bir miktar gecikme diğer kulaklıklarda olduğu gibi yaşayabilirsiniz. Evet, QCY uygulamasına girdikten sonra sağ üstteki artı butonuna basarak buradan QCY T10'u seçiyoruz ve uygulamaya kulaklığı tanıtıyoruz. Gördüğünüz gibi hem kutunun şarjını hem de kulaklıkların şarjını uygulama üzerinden görebiliyoruz. Uygulama çok stabil çalışmıyor. Bazen hata verebiliyor. Buradan kulaklığın dokunmatiklerini 2 basma, 3 basma ve arama, reddetme ve yanıtlama olarak özelleştirebiliyoruz. Burada ben 2 basmaya ses kısma ve ses arttırma özelliklerini, 3 basmaya ise önceki şarkıya ve sonraki şarkıya geçme özelliğini koydum. Bir kere bastığım zaman ise hem sağa hem sola çalan parça duruyor ve başlatılıyor. Bu şekilde oldukça kullanışlı oldu. Yine bu alt bölümden gördüğünüz gibi equalizer ayarlarını istediğiniz gibi elle müdahale edebiliyorsunuz veya buradaki hazır modlar arasında seçim yapabiliyorsunuz. Buradan da kulaklığın yazılım güncellemesi olduğunda buradan güncellemesini yapabiliyorsunuz. Şu an en güncel sürümmüş. Yani uygulama ara ara hatalar verebiliyor ancak tuşları özelleştirme açısından faydalı bir uygulama olduğunu söyleyebilirim. Evet, fiyat ve sonuç kısmına gelecek olursak şu an itibariyle QCY'nin T10 modelini AliExpress üzerinden 222-223 TL bandında alabiliyorsunuz. Sık olarak indirime giren bir kulaklık. Eğer takip ederseniz belki 200 TL'nin altında da bu modeli değerlendirebilirsiniz. Benim gördüğüm kulaklığın artı özellikleri ve eksi özellikleri bunlardı. Bas öyle bir şey ki bir yemeğin tuzu gibi, yani ilk olarak onun eksikliğini hemen hissedebiliyorsunuz. T10 modelinde ilk olarak kulağına takan birisi bu eksikliği hemen fark edecektir. QCY markası ortaya güzel bir yemek koymuş ancak tuzunu biraz az koymuş. Eğer çok bas tutkunu değilseniz, görüşme yapmak amacıyla bir kulaklık arıyorsanız silikonlu olarak, görüşme performansı olarak benden tam not aldı diyebilirim T10 modeli. Satın alma linkini açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.